Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Hristiyanlar İsa'nın doğumunu kutluyorlar iki bin yıldan beri. Bütün Müslümanlar, Yahudiler, ateistler, putperestler, Hindular, dinsiz Çinliler, ta doğuya kadar git, herkes yılbaşı kutluyor. İsa'nın doğumunu kutluyor. Ya Muhammed Mustafa'ya bir gözünüzü çevirin, bir bakın. Hiçbir kula nasip olmayacak olan nasip oldu. Miraç nasip oldu ona. Allah'ı çıplak gözle gördü. Bayramların en büyüğü Ümmeti Muhammed için. Ümmeti Muhammed öyle miraç kutlaması lazım ki, öyle miraç kutlaması lazım ki bütün dünya dönüp bakmaları lazım. Ne yapıyor bunlar diye. Yok, bizim içeriden dışarıdan ilahiyatçı, diyanetçi, ihanetçisi. Hepsi de el birlik etmişler. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yüceliğini aşağı indireceğiz diye uğraşıyorlar. Peygamberlikte de faziletçe en üstte, insaniyette de faziletçe en üstte, nebilikte de en üstte, hepsinde de en üstte. Peygamberlerin en yücesi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.